ÖABT Karışık Soru Çözümü 23. Dart oynayan bir genç 5 atış yapıyor. Atışlarda isabet etme olasılığı 3 bölü 5 olduğuna göre oyuncunun 4 defa isabet ettirme olasılığı kaçtır? Şimdi 5 atış yapacağız. 4 defa isabet ettireceğiz. Burada ya isabet ettiririz ya da kaçırırız. Bu bir binom dağılımı sorusudur. İki olası sonuç olduğu için. Binom dağılımıyla çözecek olursak n denemede x başarı, bir de binom kullanmadan normal olasılıkla da çözümü düşüneceğiz. N denemede x başarı şu şekilde hesaplanır. N'in x'li kombinasyonu çarpı başarı olasılığımız P'dir. P başarı olasılığı. Başarı olasılığı P üzeri x çarpı 1 eksi P de başarısızlık olasılığımızdır. O da n eksi x. Şimdi biz kaç atış yapıyoruz? 5. Kaç tane isabet istiyoruz? 4. 5'in dörtlü kombinasyonu çarpı başarı olasılığımız burada isabet. 3 bölü 5 üzeri 4 isabet istiyoruz. Başarısızlık olasılığı 1'den 3 bölü 5'i çıkartırsak 2 bölü 5 üzeri 1. 5 eksi 4 orası 1 kalıyor çünkü. Bunu hesaplayacak olursak 5'in dörtlü kombinasyonu 5'in birli kombinasyonuna eşittir. O da 5'e eşittir. 5 çarpı 3 bölü 5 üzeri 4'ü tutalım çünkü bütün şıklarda 3 bölü 5 üzeri 4 var. Buradaki 2 bölü 5 üzeri 1 2 bölü 5'tir. 5'ler birbirini götürdü. Cevap 2 çarpı 3 bölü 5 üzeri 4'tür. Cevabımız A şıkkı. Veya burada hiç ben binom falan kullanmayacağım, normal olasılık düşünceleriyle çözeceğim diyen biri çıkabilir. Olası mı? Olası. Şimdi 5 atış yapıldı, 4 defa isabet ettireceğiz. O zaman bütün şu ihtimalleri düşünmesi gerekiyor. Vurdu, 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 vuramadı. 5 atışta 4 isabet. Vurdu, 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 vuramadı, vurdu. Vurdu, vurdu, vuramadı, vurdu, vurdu. Vurdu, vuramadı, vurdu, vurdu, vurdu. Vuramadı, vurdu, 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 vurdu. İşte buradaki 5'in dörtlü kombinasyonu buradaki bütün sıralamaları hesaplıyor. Adedini veriyor. 5'in dörtlüsü 5 ediyor. 5 tane burada sıralama var. Binom bu işi sizin yerinize yapıyor. Burada sayı çok yüksek olsaydı bunları saymak çok zor olur. O yüzden binoma dönmek zorunda kalırdık. Burada gene masum 5 atış yapılıyor. 50 atış yapılsaydı binoma elimiz mahkumdu. Sonra her biri için olasılığı hesaplarız. Burada vurma olasılığımız 3 bölü 5. 3 bölü 5'i 4 defa yazıyoruz. 3 bölü 5, 3 bölü 5, 3 bölü 5 çarpı vuramama olasılığı 2 bölü 5. Buradan 3 bölü 5 üzeri 4 çarpı 2 bölü 5 çıkıyor. Peki bunların her biri aynı sonucu vereceği için bunlardan 5 tane var. Bunu alırız. 3 bölü 5 üzeri 4 çarpı 2 bölü 5'i bir de 5 ile çarparız. Çünkü 5 tane var onlardan. Bu 5'ler birbirini götürür. Yine 2 çarpı 3 bölü 5 üzeri 4'e ulaşabilirdik. İkisini de gösterdim. Küçük sayıda atış yapıldığında bu da tamam olur. Burada 20 tane atış yaptık. 7 tanesini isabet ettirme olasılığı dese, onu kombinasyonlu verse bununla çözen kişinin şansı kalmaz. O yüzden binom dağılımını bilmenin bize sorularda faydası vardır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.